Kripto Takip kanalına hoş geldiniz. Usta analist Lark Davis, dört yüz kırk sekiz bin YouTube abonesine patlama beklediği beş altcoin'i duyurdu. İşte yükselmesi beklenen beş coin ve nedenleri. İlk sırada, yüksek verimli blockchain projesi olan Elrond. Analist, Elrond'un Meir isimli merkezi olmayan borsasının önümüzdeki ay başlayacağı haberini aktarıyor. Lark Davis konuya yönelik açıklamalarına şunları ekliyor. Elrond temelde Ethereum iki nokta sıfırdır. Ama şimdi, tüm güzel teknolojiye sahip ve bu, dikkat çekmeye ve topluluğu büyütmeye devam eden bir kripto para ve teknolojilerini vahşi doğaya salmanın ve aslında bir DeFi ekosistemine sahip olmanın eşiğindeler, bu durumun fiyata olumlu yansıması bekleniyor. Lark Davis'in listesinde bir sonraki altcoin, Polkadot'un yerel tokeni olan D O T. Analist Polkadot'un parachain müzayedelerinin on bir Kasım'da başlayabileceğine vurgu yapıyor. Lark Davis ve bu parachain müzayedelerine çok fazla para akacağını söylüyor. Üçüncü sırada akıllı sözleşme protokolü Moonriver Network'ün yardımcı tokeni Move geliyor. Analist, projenin arkasında inanılmaz derecede büyük bir topluluk olduğunu söylüyor ve otomatik piyasa yapıcısı SushiSwap'ın Moonriver ile entegre edilmek üzere olduğunu da belirtiyor. Lark Davis'in listesinde bir sonraki sırada, Ethereum üzerine kurulu merkezi olmayan bir metaveri deposu projesi olan Wilder World'ün yerel tokeni olan Wild var. Lark Davis konuyla ilgili şunları söylüyor. Bu şey, size söylüyorum, bir milyar dolarlık bir piyasa değeri olacak, gerçekten grafiklere, metaveriye ve burada inşa edilenlere baktığınızda potansiyel olarak milyarlarca dolarlık bir piyasa değeri olan kripto para olacak. Görünüşü çok güzel. Lark Davis'in radarındaki son altcoin, akıllı sözleşme platformu Terra'nın yerel tokeni olan Luna'dır. Analist, yakın gelecekte Terra'da yüz altmıştan fazla projenin başlatılacağına ilişkin raporlara atıfta bulunarak, Luna'nın yüz doların üzerine çıkacağını tahmin ediyor. Yükselme potansiyeli taşıyan coinlerden, güzel karlar elde edebileceğiniz ön satışlardan ve diğer önemli kripto haberlerden, anında haberdar olabilmek için diğer videolarımızla göz atmayı, kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız.